Narin Güran davasında yeni gelişme, cezalar onandı. Narin Güran davasında Diyarbakır Bölge Adli Mahkemesi ilk derece mahkemenin verdiği cezaları onadı. Türkiye'nin konuştuğu Narin Güran cinayetiyle ilgili yeni bir gelişme. Tutuklu sanıkların avukatları, müşteki sıfatıyla baba Arif Güran'ın avukatları, katılan sıfatıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Diyarbakır Barosu tarafından verilen istinaf dilekçeleri Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde incelendi. 17 klasörden oluşan dava dosyası ile istinaf başvuruları değerlendirilme yapılması için Diyarbakır Bölge Adli Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'ne gönderildi. Başvuru üzerine dosyaları Bölge Adli Mahkemesi 1. Ceza Dairesi mahkemenin 4 sanık hakkında verilen hapis cezalarını oy çokluğuyla onadı. Anne, abi ve amca çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar ise delilleri karartmadan ve güvenlik güçlerini yanıltmadan 4 yıl 6 ay hapis cezası almıştı. Tutuklu 4 sanık hakkında verilen ceza ile ilgili ise sanıklar Salim, Yüksel, Enes ve Nevzat hakkındaki mevcut delil durumu itibariyle oluş ve kabule ilişkin ilk derece mahkemesince varılan kanaat neticesinde vicdani kanının oluştuğu duruşma sürecini yansıtan tutanaklar, belgeler ve gerekçe içeriğine göre yapılan incelemede, yargılama sürecindeki usule veya esasa ilişkin işlemlerin hukuka uygun olarak yapıldığı, hükme esas alınan tüm delillerin hukuka uygun olarak elde edildiğinin belirlendiği, delil ve işlemlerde herhangi bir eksik husus bırakılmadığı, aşamalarda ileri sürülen iddia ve savunmaların toplanan tüm delillerle birlikte gerekçeli kararda gösterilip tartışıldığı, vicdani kanının dosyadaki deliller ve bilgilerle uyumlu olarak fiilin sanıklar tarafından işlendiğinin kesin, tutarlı ve çelişmeyen verilere dayandığı, fiile uyan ve suç tipleri ile yatırımların cezayı azaltıcı ve artırıcı nedenlerin kanuni bağlamda hak ve nasfetle belirlenip doğru biçimde uygulandığı, kurulan hükümlerle düzeltilen hususlar dışında bir hukuka aykırılık bulunmadığı görülmüştür denildi. Mahkemenin Nevzat Bahtiyar hakkında eyleminin suç delillerinin gizlenmesi olarak kabulü ile verilen mahkumiyet kararında istinafa konu iştirak halinde çocuğa yönelik kasten öldürmek suçunun nedenlerinin yerinde görülmediği ifade edildi.
Kararda sanık Nevzat hakkında iştirak halinde çocuğa yönelik kasten öldürmek suçundan mahkumiyet hükmü verilmesi gerekirken suç delillerinin gizlenmesinden cezalandırılmasının hukuka aykırı olduğuna dair vesaire istinaf nedenleri yerinde görülmemiştir denildi. Öte yandan mahkeme başkanı da gerekçelerini sıralayarak karara şerh koydu. Narin Güran cinayeti için bir diğer davada suçluyu kayırma suçundan 6'sı tutuklu 15 sanık için açılmıştı. Bu sanıklardan 3'ü çocuktu. Onlar için ayrı iddianame hazırlanmıştı. Ancak sonraki süreçte iki dava dosyası birleştirildi.